Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz nereye geldik? BİM'e geldik. BİM'den bir şeyler alacağım. Bugün kimse yok. Hepsini sattım. Hepsi okulda. <laughs> Murat Bey işte. Çocuklar okulda. Ben de bir şeyler almaya çıktım. Eksikler vardı. Eksikler vardı. Şu anda hepsini unuttum. Ne güzel. Kuru fasulye alacağım. Evet, hem de fiyatlara da bakalım. Kuru fasulye fiyatlarını görüyorsunuz. İri kuru fasulye 18,5, normal kuru fasulye 17,5. Şunu alacağım, irisini alacağım. Bir adet kuru fasulye aldım. Kuru fasulye yapacağım ve şuradan sepetimi de alayım ben. Az bir şey alacağım ama yine de şu arabayı alayım. Evet. Şimdi bulaşık deterjanım yoktu. Çamaşır suyum yoktu. Bitmişti. Onlarsız olmuyor ne yazık ki. Bitmiyor eksikler, bitmiyor. Sizler neler yapıyorsunuz? Menülerde neler var? Evet, deterjan bölümüne geldik. Şuraya bakacağım ya, Bulut'un çamaşır yumuşatıcısı var ya. Onu ben çok beğeniyorum. Hem de uygun. Yani seviyorum açıkçası. Bir adet çamaşır suyu aldım. Bir saniye şuradan. Bunun şeyi yok. Böyle. Neymiş? Güldal. 10 TL, 10 TL 25 kuruş kendileri olurlar. Çamaşır susuz olur mu? Olmaz. Çamaşır suyu hayat kurtarır dermişim. Benim için öyle ne yazık ki. Sarı bezim bitmişti. Sarı bez alıyorum. Evet, sıvı deterjan alıyorum. Bulaşık deterjanı. Tanesi 8,5 TL. Evet, başka eksik şey alacağım.
Kasaya git gel yapalım.
Şöyle arabayı aldım. Göğüs alacağım bir adet. Bakalım göğüs.
Yanında ben olamayacağım.
Doğum yeni yaptım.
Vallahi de.
410 gram göğsün fiyatı neymiş merak ediyorum. Kilosu. Piliç bonfile taze.
Olsun çocuğunu alıyor insanlar.
Göğüs oluyor bu. Derisiz et.
Ekim'de kuzenimin düğünü var. Ona bile gidemiyorum.
Harbi mi?
Kurtuluş göndermiyor. Gidemezsin diyor. Nereye gideceğim diyor.
O sırada çocuğuna bak hesapla.
Evet. 450 gramlığını buldum. Ne alakası varsa 450 gram, hadi 420 gram. İşte bendeki takıntılar bitmiyor. Evet, bir adet göğüs aldık. Mantar alacağım. Mantar varmış. Evet. Kültür mantarı 10 TL 90 kuruş. Belki kuru fasulyeyi yarın yaparım. Eşim tavuk soteyi çok seviyor. Şimdi diyeceksiniz ki dün tavuk yaptın, bugün de tavuk. İşte ne canları istiyorsa ona göre hareket ediyorum. Benim canım önemli değil. <laughs> Krema arıyorum. Kremalı domates çorbası diye birisi tutturdu yine. Yine Deniz'in işleri bunlar. Hiç bitmiyor Deniz'in derdi. Krema var mı? <laughs> Varmış. Bir krema eskiden 5 lirayken 9.25. Kremayı da aldık. Kremalı mantar. Saçımı da bozmayayım. <laughs> Kremalı mantar. Ay yok, kremalı mantar yapacağım. Domates çorbası yapacağım. Kremalı. Geziyoruz ve size fırsat ürünlerini şimdi göstereceğim canlarım. Bakalım nasıl, neler var, neler yok. Evet, fırsat ürünlerini göstermek istiyorum. Ben bu reyonu çok seviyorum. Gerçekten de çok güzel şeyler oluyor. Şurada bakar mısınız? Kot tight var kadın. Resmen kot pantolon gibi. 49 lira. Şurada çocuk tight'ları var. Kışlık. 30 lira. Doğru değil mi? Başka bir şey çıkartmıyorum. Evet, tight. Spor ayakkabı 39 lira. Gayet uygun. Çok güzel şeyler var. Ve şurada bebiş şeyleri var. Çocuklar için oyuncaklar var. Bebeğin fiyatı 59.90. Ne özelliği var derseniz bence hiçbir özelliği yok. Evet, şurada oyuncaklar var yine. Her şey ateş pahası gördüğünüz gibi. Şurada da oyuncaklar var yine 22.90. Şurada da çok tatlı bir bebek var.
Bebeğin fiyatını <laughs> göremedim. Aksesuarlı bebek oyuncakları 44 lira mı acaba o? Şu 59 lirası o 44 liradan daha pahalı gibi geliyor bana. Çözemedim. Şurada yine
Humus mu?
lüks kapitone yastık. Yastığı bulamadım açıkçası. Çift kişilik yatak örtüsü 99 TL. Bakın. Şurada yine şuna bakar mısınız? Sabahlık. Aslında çok tatlı peluş sabahlık 119 liraymış. Şurada polar eşofman takımı. Pembiş pembiş 79 lira. Yine fakirin neyi gelmiş? Buharlı mop gelmiş. 399 lira fakirin ürünü. Cam servis tabağı gelmiş. Bakalım içine. Yok, bu başka bir şey. Bu değil. O değil. O değil. O fakir. Şurada cam servis tabağı var. 17,5 lira. Şurada lavın bardakları var. Bardakların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Ne kadarmış onun fiyatı da? 29,90. Evet. Çok güzel ürünler var. Şu anda sadece bakmayla kalıyorum. Şurada termos. Termos doğrayayım. 129 lira. Relax. Pardon. Şurada yine tamir ürünleri var. Şurada kavanozlar. Bu BİM'de yok yok. Ben bu BİM'i ürünlerini seviyorum. Şurada yine çocuklar için katlanabilir çocuk küveti var. Küvet. Küvet küvet. <laughs> Şurada yine sıvı sabun var. 10 TL'ye düşmüş. Saç fırçası göremiyorum dedim. Gördüm, 16 lira. Çocuk saç fırçaları var. Şunlar neymiş acaba? LED ışık zinciri var. 39 lira. Islak havlu 5,25. Yüz paleti. Nasıl bir şey bilmiyorum. Yüz paletini. Ha, şöyle bir şey. 24 lira. Şöyle toka çeşitleri var. 12,90. Jel göz maskesi var. Şu sanırım, evet, jel göz maskesi. 14,90. Şurada yine sticks'ler var. Sticks aldık. Lip balm var. Dudak yağı. Şu ne oluyor? Stick aydınlatıcı. Aydınlatıcı 32 liraymış. Bayağı da pahalı. Ojelerin rengine bakar mısınız? Cırt bir pembe. Şurada yine ürünler var. Kil maskesi var şu kutular halinde.
Meyveli vücut peelingi varmış. Peeling. El kremi 7.90. Şöyle bir şeyse kocaman bir şey ve çok güzel bence. Vücut losyonları 24 lira. Hindistan cevizi yağı 24,5. Çok bayağı pahalanmıştı ama burada bayağı indirimde şu anda. Ve şu da takı standıymış. Yani yüzük standı gibi bir şey. Bu neymiş? Lip balm. Stick aydınlatıcı diye bir şey yok. Sadece öyle merak ettim ne diye. Kısa şort bu takım var şurada. Sanırım büyükler için 49 lira. Gençler için. Şurada da yine kuvertür yani eritilebilen çikolatalar gelmiş BİM'e. Seviyorsanız bu tarz şeyleri yapmayın. Mutlaka kaçırmayın. Şurada pasta keki var. Un. Kırmızı mercimek var ve farklı bir kırmızı mercimek. Kırık kırmızı mercimekmiş pardon. Hamur kabartma tozu 9.90. Şöyle bir şey, kocaman şey. Burada da vanilyası var. Komple pakette. Bence mantıklı. Süzgeçler var yine. Şurada Türk kahve makinesi, köpüklü Türk kahve makinesi var. 399 ve öteki de 329 TL. Şurada kase diyor ama kase yok. Şefin ürünleri var. Yine oyuncak 7.90. Jacobs'un filtre kahvesi var 32.90. Şurada da şöyle birisi 49, birisi 39 lira. Makarnalar var. Yine farklı, daha büyük ürünler. Şöyle sağlıklı tam buğday makarnaları var. Şurada da organik süt diyor ama sütün nasıl organik olduğunu anlayacaksınız ki. Şu pirinç patlağı 25.90'mış.
Sen almaz mısın bana?
Evet. Şurada da cif bebekler için. Neymiş o? Emzik biberon temizleyicisi. Kremalar var şurada. Tatlı reyonu gibi geldi. <laughs> Evet. Şimdilik bu kadar canlarım aldıklarım. Artık gidelim yeter. <laughs> Bayağı gezdirdim sizi gördüğünüz üzere. Evet, market alışverişimi yaptım. Şimdi eve doğru geçiyorum. Evde de birkaç işimi hallettikten sonra tekrardan okula geçeceğim. Çocukları alacağım okuldan. Yani böyle koşuşturmacalı bir günden daha yine benimle birlikte olduğunuz için Allah razı olsun canlarım benim. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Ay, hava çok güzel. Az böyle kendime geldim markette. <laughs> Markete gidip kendine gelen tek insan benim sanırım dermişim. İki hava almak bile insana iyi geliyor bence. Yani böyle canlarım. Ama hava sıcaklığı bugün 18 derece. Dün aşırı soğuktu. Bugün güzel. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın canlarım benim.